Bunlar tabii e, Avrupa Birliği Kalkınma Bankası ve Sağlık Bakanlığı'nın ortak hibe e, projesi kapsamında gerçekleşiyor. Bir de şifa projesi var. Burada e, korunması gereken e, geçici göçmen statüsündekilerin sağlık ihtiyaçlarının karşılanması ve belli bir sınıftaki mültecilerin sağlık ihtiyaçlarının karşılanması ile ilgili bir proje bu. Şifa projesi e, herkes için sağlık altyapısının geliştirme projesi olarak geçiyor. Bu projenin bir parçası olarak gözüküyor bu da. E, Bildiğimiz kadarıyla iller bu konudaki ihtiyaçlarını bildiriyorlar merkezde. Merkeze. Merkezde bir değerlendirme yapıyor ve imkanlar ölçüsünde böyle bir planlama yapıyor. Bu İstanbul'da bildiriyor, İzmir'de bildiriyor. İzmir'de bu ihtiyacı bildirdikten sonra iki bölgede bunun yapılmasıyla ilgili bir karar alınmış durumda gözüküyor. Tabii bu sadece karar aşamasında, şu anda daha ne bu konunun ihalesi yapılmış durumda ne de planlaması yapılmış durumda. Biz tabii gelişen süreçte ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Bu bir ihtiyaç mıdır? Evet. Ortada bir insan varsa sağlık bir ihtiyaçtır ve bunun karşılanması gerekiyor. Bu geçici koruma statüsündeki e, Suriyeli e, sığınmacılar için de böyle bir ihtiyaç var. Böyle bir ihtiyacın böyle bir merkezde yapılması bir hekim olarak değerlendirildiği, insan olarak değerlendirildiği böyle bir ihtiyaç olarak gözüküyor. Bu da İzmir'de aslında farklı alanlarda, Bornova'da e, bir Kore desteğiyle böyle bir alan, böyle bir çalışma alanı var. Burada böyle bir hizmet veriliyor. Bu bir ihtiyaç, evet. Bunun da karşılanması gerekiyor. Projede baktığımızda bizim aslında Türkiye'de uygulanmakta olan sağlıklı hayat merkezleriyle aynı hizmetleri vereceği gözüküyor. Burada baktığımızda e, beslenme danışmanlığı, fizik tedavi, kronik hastalık rehabilitasyon danışmanlığı, kadın sağlığı, üreme sağlığı danışmanlığı ve birçok bu konuyla ilgili olan birçok alan var. Tabii normalde biz sağlıklı hayat merkezlerinde bile bazen bu konuda belirlenmiş kadroların işlevsel olamadığını görüyoruz. Çünkü eksiklikler ortaya çıkıyor. Özellikle bu merkezlerde biz fizik tedavi konusunda gerçekten kadro sıkıntısını yaşıyoruz. Belirlenmiş kadrolar var. Bu merkezlerde de muhtemelen bu sağlıklı hayat merkezlerindeki kadro sistemi ortaya çıkacak. Ve açıklar olacak mı? Evet. Beslenme danışmanlığı konusunda, fizik tedavi, rehabilitasyon konusunda açıklar olacak. Ama teknik olarak baktığımızda bunların kadroları belirlenmiş durumda. Ama siz de biraz evvel ifade ettiniz, bizim her alanda hem fiziki şartlar, fiziki binalar konusunda hem de personel konusunda her zaman bir sıkıntımız var. Bu konuda planlamanın yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Bu eksiklikleri her zaman yaşıyoruz. Yaşamayı istemiyoruz tabii ki. Ama bu merkezler açıldığında da böyle sorunlar ortaya çıkacaktır. Özellikle bir iki alanda çıkacaktır. Bu merkezlerin faydası olacak mıdır? Evet, olacaktır. Hem geçici koruma statüsündeki e, sığınmacıların hem de o bölgelerde yaşayan halkın aslında biraz daha iyi sağlık hizmeti almasını sağlayacaktır. Ama ne zaman? Sizin de ifade ettiğiniz gibi gerekli personel, altyapının sağlanması durumunda. Personel konusundaki sıkıntıları da aslında bu iş ortaya çıktıkça göreceğiz ki daha projesi ve ihalesi yapılmamış durumda bunların.
Göreceğiz bunları hep beraber. Şimdi biliyorsunuz bu süreç yaşanmaya başladıktan sonra Sağlık Bakanlığı bizim de bildiğimiz kadarıyla hastanelerde bu konuda belli bir istihdam oluşturdular. Bu konuda e, tercümanlar tabii ki görev aldı. Bu e, geçici e, koruması gereken geçici e, sığınmacı statüsündeki yerlere hizmet veren birimlerde de aslında e, baktığımızda bazı bölgeler mesela Suriyeli hekimler, Suriyeli sağlık çalışanları da oluyor. Bu konuda onların desteği oluyor. Tabii bu daha geliştirilebilir mi? Bu konuda daha iyi bir altyapı oluşturulabilir mi? Oluşturulabilir. Bu konuda çalışmaların da olması lazım. Bazı şeyleri işledikçe görmeye başlayacağız. Sorunları işledikçe yaşamaya başlayacağız. Ama e, bu öyle uzun bir dönem ki biz bu geçici sığınma statüsü diyoruz ama yıllar geçti. Yani işin geçicilik kısmı geçti. İnsanlar hayatlar kurmaya başladılar. Bu coğrafyada yaşıyorlar. Dil konusu karşılaşıldıkça çözüm üretilmesi gereken bir sorun olarak gözüküyor. Şimdi sağlık bir insan hakkı. O yüzden bu hakkı e, tabii ki bizim coğrafyamızda, bizim topraklarımızda olan kişilere vermek durumundayız zaten. Ama bunu neyle de sağlıyoruz aslında? Avrupa Birliği projeleri de sağlıyoruz veya başka projeler, bu konuyla ilgili birçok proje var. Birçok projeyle bu sağlık hizmetinin sunulması sağlanıyor. Evet, herkesin kendi coğrafyasında, kendi ülkesinde, kendi topraklarında aslında barış içinde yaşaması birinci dileğimiz. Ama bu karşılaşılan felaketler, bu e, savaşa hevesli, e, savaş çığırtkanlarıyla ortaya çıkan bu e, barış dışındaki ortam hepimizi zaten üzüyor. Ama ortada bir mağdur da var. O mağdur bir insan ve o insan için bir şeyler yapmak da gerekiyor. Bu konuda hem bizler dikkatli olmaya çalışıyoruz, takipçisi oluyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın da kendi içinde e, mekanizmaları işlettiğini de duyuyoruz aslında. Burada aynı e, noktaya vuruyoruz. Bu da bir sorunla karşılaşıldığında bunun araştırmasını çok iyi yapmamız lazım. Bu konuda görevlendirecek kişilerin diploma denkliklerinin ve mesleki yeterliliklerinin iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü bizim gözetimimizde bir sağlık hizmeti veriyor ve bizi e, temsil etmiş oluyor. O yüzden bu konuda hata yapmamak lazım. Bu konudan kaynaklanan bir can kaybı bile ülke olarak hepimizi sıkıntıya sokar. Bir hekim olarak, bir insan olarak hepimizi sıkıntıya sokar. Bu konudaki süreçte aslında bazı eğitimler veriliyor. Suriye'den gelen ve mülteci olarak gelen hekim meslektaşlarımızla ilgili bazı eğitimler veriliyor. Ama burada tabii belgelendirme konusunda geçtiğimiz süreçte tabii ki çok ciddi sorunlar oldu. Bununla ilgili çözümler üretilmeye çalışıyor. Bu çözümler yeterli çözümler midir? Tabii ki değildir. Sıkıntılar yaşanıyor mu? Tabii ki yaşanıyor. Ama e, bir sağlık hizmeti sunumunda bizler hep e, hekimler olarak, tabip odaları olarak, Türk Tabipleri Birliği olarak bu konunun her zaman takipçisiyiz. Karşılaştığımız bir sorun olduğu zaman bunu en üst perdeden dile getirmeye çalışıyoruz. Gerekli başvurularımızı yapıyoruz. Bu konuda bir sıkıntı yaşamamasını diliyoruz. Bir insanın zarar görmemesi.